Hocam şu kestaneyi bir çek ve iki yüz lira kilo bak. Çok güzel baba kestane.
Tamam ben bak. Bak gel, video çekiyorum ben.
Ha geliyorum bak.
Bir, tamam gel. Hangisi?
Bak bu iki yüz lira, bu yüz lira.
Çok iyi vallahi.
Heh, süper.
Ne, hangi köyün bu? Hangi köyün?
Soğuk kuyunun.
He, tamam. Çok güzel.
iki yüz lira anne. Rekabet yok. iki yüz lira. Alan kazanıyor, satan kaybediyor.
Geliyor seni almak.
Emine Hanım. Şu elmalar da mı sizin? He ya. Amasya elması arıyorum ben de.
Çok harika o.
Bu kimin? Senin mi elmalar?
Elmalar benim hocam.
Tamam.
Amasya elması hocam.
Ama bu Hüseyin amcanın mı da elmalar?
Hayır. Abi elli lira diyor hocanın bunlar, namaza gitti.
Kim o? Ha tamam. Ha tamam.
Öğren hocanın. Heh.
Tamam.
Hüseyin amcanın yukarıda.
Tamam.
Fiyatını yazayım değil mi hocam?
Yazıyorum yazıyorum. Hayırlı işler.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Tezgahın çok güzel vallahi.
Güzel.
Şu tarhana da güzel görünüyor.
Güzel, lezzeti de çok güzel. Hocam vereyim mi?
dört yüz lira.
dört yüz lira.
Bir yer alırım. Şey mi? Hmm.
Abicim ben sana geçeceğim.
Tamam, önemli değil. Ee, alanlar memnun değil mi?
Çok memnun.
Tamam.
Şimdi geçen Ankara'ya götürdüler. on kilo aldı gittiler. Otobüs şoförleriymiş. E, çok beğenmişler. Burada yemişler. E, bir de İzmir'e götürdüler. beş paket de onlar aldı. beş kilo.
Tamam.
E, geçen hafta satışlarım çok güzeldi. Allah şükür bir yiyen bir daha alıyor yani.
Tamam, ne güzel. Tamam, ben de şey yaparım, alırım ben de.
Hocam ne, benler bir paket yapacağım ya, öbürküler falan çıksın da tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sana özel yapacağım.
Tamam. Hüseyin amca şuna da mı Amasya?
Ne?
Şuna da mı Amasya elması?
Evet evet Amasya, Arap kızı.
Tamam.
Atarı beyaz folder.
Tamam. Sen de mi kerpiçlisin? Maşallah ama kerpiçli var ha.
Hocam burayı Kerpiç Pazarı.
Vallahi kerpiç pazarı değiştirmek lazım burayı. Kerpiçlik salı mantar pazarı.
Ha, mantar.
Evet. Vallahi güzel.
Dün köprü başında. Buyurun.
Anam tam adamları bulmuş ha.
Aa.
Valla.
Yeşildereli Ethem Karaman, Örenköy'ünden meşhur çalgıcı.
Aşık, klarnetçi aşık.
Klarnetçi aşık.
Klarnetçi Aşık.
Hani siz beni şeye çağırmadınız ya.
Kime?
Muşmula hasadına.
Hocam daha yeni başladık.
Öyle mi?
Ha, yeni başladık. Daha dört beş gün oldu başlayalı.
Çağır çağır hocayı çağır.
Tamam.
Aa, nasip olursa çağıracağım.
Bu güzel bir e, muşmula bahçesi olan birisi vardı. Kimdi o? Ramazan mıydı?
Nerede?
Siköy'de.
Bizde başka başlayan yok. Öyle bir ben varım hocam.
Hayır, toplamaya başlamadınız mı?
Başladık, ben başladım hocam. Benden başladım.
Ama güzel bahçesi olan var mı?
Var. Ama topladı gitti.
Heh.
Balıkesir'e gitti.
He, tamam, sen haber ver bana.
Balık, Balık, Balıkesir'e sarıldı hocam.
Tamam.
Hocam ben sana alo derim, gel o zaman.
Şeker avuç.
Tamam.
Leblebi gibi yiyeceksin bunu.
Leblebi gibi yiyecek mi?
Leblebi gibi yiyeceksin bunu. Şeker avuç bu. Teşekkür ederiz.
Gördün mü fotoğraflarını?
Ha?
Gördün mü?
Akşam bakıyorum ben ya.
He, tamam.
Akşam. Müsait olduk mu akşam varıyoruz.
Ispanak. Ispanak kırk lira, marul otuz lira.
Marul ucuz. Hepsi ucuz bugün. Bugün hepsini ucuzlattık.
Kereviz elli lira tane mi?
Kereviz tane elli lira, tane yirmi beş lira.
Ha, kabak elli lira kilosu.
Evet. Salatalık elli lira. Limon elli lira. Ayva yüz lira. Gördes ekmek ayvası.
Evet.
Nar Hicaz narı yetmiş lira.
elli lira. Ha, yetmiş lira. Tamam.
Bak e, Edremit zeytin var. E, yüz yirmi lira kilosu kırmalık, çizmelik.
Tamam. Tamam.
Zaten onlar da eriyor. Yakın zamanda gelmeyecek.
Aynen.
Buyurun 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 buyurun.
Sefer abi de yüz liraya başlıyor. Kestane. yüz lira, yüz yirmi beş, iki yüz.
yüz lira, yüz yirmi beş lira.
Döngelin güzelmiş ya.
Süper, iyi.
Yemiyor da.
Buyur abla.
Bak bu kestane sarı ikili.
iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli.
Hocam yemeğe elma al eline dolu.
Şu niye elmas ya?
Hangisi hocam?
Şunlar.
Beş parmak. Kırmızı beş parmak. O küçüğü o büyüğü.
He. Ya Mans'a gideceğim de acaba hediye olarak Amasya mı alsam ki ondan mı alsam gidiyorum.
Ha. O da olur, o da olur. Beş parmak o.
Onun yemesi nasıl olur?
Güzel.
Sen ondan orta boyladın bir kilo bana ayır bir.
Hayır.
Çekeyim şimdi, alayım. Güzel olsun ama kırmızı olsun.
Evet Kamil abi.
Buyurun hocam.
Nasıl işler?
Allah'a şükürler olsun hocam.
Peki bizim canlı yayın işe yaradı mı?
Hocam inşallah yarar daha tabii akşama kadar millet yeni geliyor.
Evet ama kalmamış, önünde bir şey kalmamış ya.
Var var daha üzümümüz var. Arabamız dolu da Allah'ın izniyle.
Ha.
Araba doludur.
Bizim demircimizin halkına bugün pazarımızda yeter.
Tamam. Tamam.
Evet, üzümümüz şükürler olsun sayenizde Demirci'nin halkıyla, hemşerilerimizle, demircilerimizle tatlı dille pazar yapmaya gayret ediyoruz.
Tamam abicim, ne güzel.
He. Tatlı dille pazar yapmaya gayret ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Evet Çavuş dayı. kırk lira çiçek.
Kelemler kırk, kelemler kırk, çiçekler kırk.
Pardon, lahana kırk lira. Karnabahar kırk lira, elli lira. yetmiş lira. Boy boy.
Aynen. Boy boy veriyoruz.
Bahriye Hanım'ın zeytinlerine bakalım.
Satamadık zeytinleri hocam ya.
Sen ters tarafa gelmişsin ya.
Beni buraya getiren zabıta mahvetti beni.
He. Aşağıda bir mesela yemiş seni.
Tabii nereden nereye geliyiz?
İnşallah bakalım.
İnşallah gelir de alırlar.